Holografik Bakış Ramazan Özel'e hoş geldiniz. Bu çok medyatik tanımı da aslında sevmiyorum. Ee, geçen programda şöyle demiştik. Ee, hani Ramazan özel programı değil de Ramazan zaten özel değil mi? Biz tabiri caizse onun altına sığmış gibiyiz. Ee, her halükarda hoş geldiniz efendim Holografik Bakış'a. Bugün nasip olursa yirmi dokuzuncu mektuptan, Ramazan Risalesi'nden, ikinci kısmından altıncı nükteyi okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Altıncı nükte. Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif, Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malayaniyat halattan tecerrüt ve ekil ve şürbün terkiyle, yeme içmenin terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği anı nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam işitiyor gibi dinlemek, belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim-i ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmetin nüzulünü bir derece göstermektir. Yani sonuna kadar bölmeden okuyayım istiyordum ama benim zihnimdeki veya hani alışılagelmiş Kur'an ve Kur'an'a muhatabiyet e, yerleşmiş kavramını parça parça etti resmen. Hani daha böyle uygun da bir kelime bul. Parça parça etti bildiğin. Darmadağın etti bıraktı.
Darmadağın et. Elhamdülillah. Göreceğiz.
Burayı bir daha okuyacağım sonra. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alemi İslam bir mescit hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlılara işittiriyorlar. Her Ramazan, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an ayetini nur, nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Her Ramazan bu ayeti parlak bir tarzda gösteriyor.
Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-i uzmanın sair efradları, bazıları huşu ile o hafızları dinlerler, diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste, nefs-i süflinin hevesatına safi, tabi olup yemek içmekle o vaziyet-i nuraniden çıkmak ne kadar çirkinse ve o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli sıyama muhalefet edenler de o derece umum alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Allah muhafaza.
Hafazan Allah.
Peki. Ee, az şey de bu okuduğum ve parça parça etti dediğim paragrafın içinde Üstad Said Nursi Kur'an'ı ve Kur'an'a muhatap oluşu böyle bambaşka bir yere sıçrattı resmen. Sadece o cümleyi okuyayım, vakiti de tasarruflu kullanmak için, e, iktisatlı kullanmak için. Dedi ki, e, bir hal var, yani Ramazan-ı Şerif'i beklemek, daha doğrusu Ramazan-ı Şerif içinde hazır olarak Kur'an'ın nazil olmasını hazır olup beklemek. Bu hal elde edildiği zaman ne oluyor, ne elde ediliyor? Ee, bir melekiyet hali kazanılıyor ve ondaki, yani Kur'an'daki hitabat ilahiyeyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam işitiyor gibi dinlemek, belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Tırmana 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 oraya kadar çıktı. Yani hani dilim korkarak söylüyorum, haşa, Allah Kur'an-ı Kerim'i bana doğrudan söylüyormuşcasına muhatap olmak, dinlemek gibi bir seviyeye çıkarmış oluyor. Bir yandan da doğru, çünkü Kur'an'ın kelamını Kur'an-ı Kerim'den okuduğunuz zaman Allah'ın kelamı zaten, yani doğrudan bana söylüyor aslında. Evet, bir silsile, bir vesilelerle gelmiş ama doğrudan aslında muhatap benim. Kaçacak bir yerim de yok o, o, o bakışla. İkinci cümle de bunun hemen arkasından gelen ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmetin nuzulünü bir derece göstermektir. Bu takındığım tavır vesilesiyle kazandığım halet.
Hmm. Kur'an ne demek? Nedir Kur'an?
Hep böyle sorular sorup şimdi karıştırıyoruz. Kur'an böyle kitap. Böyle sayfa sayfa altı bin altı yüz altmış altı ayet falan. En azından bildiğimiz bu.
Kur'an.
Allah'ın bize gönderdiği kitap.
Parçalayacaksın sanıyorum bunu da.
Kur'an kıraat.
Arapça anlamı o mu?
Hmm.
Kıraattan, okumaktan geliyor yani. Kıraat.
Hatta şöyle bir şey, içinde anlam olan bir kıraat, anlamla birleşen, özdeşleşen bir kıraat. Anlam, an, an, yani anlamın aksettirilmesi manasına geliyor yani.
Anlamla seslendirmek. İkra kökü kelimesiyle aynı mı?
Evet, aynı, evet.
İkra, kıraa.
Evet, ikra ile kıraat aynı.
İkra.
Kur'an, oku.
Oku.
Okunan şey.
Okunan şey. Kur'an, okunan şey. Eyvallah.
Bir de e, ikinci olarak şöyle bir cümle soru. Burası bana onu söylüyor.
Tamam, bizim bildiğimiz Kur'an'da buna karşılık geliyor zaten. Okunan şey.
Hı hı.
Mushaf.
Mushaf yazılan bir şey. <laughs>
Mushaf sahifeli olan bir şey.
Evet, sayfeli olan da yazıl, üzerinde yazı olan.
Evet.
Ama önemli olan oradan okumaktır. Okumanın, okumak içinde anlamı devşirmek de barındıran, kıraatte öyle bir özellik var yani. Anlam devşirmek de öyle bir ulemanın öyle bir yorumu var yani.
Hmm.
İçinde onu da barındırır.
Anlamsız okumak değildir.
Hmm. Ben biraz daha Kur'an Cenab-ı Hakk'ın aslında konuşmasıdır.
Doğru.
Cenab-ı Hakk'ın konuşmasıdır. Konuşmada bir muhatabiyet var.
Bir dakika düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'den hatırladığım bütün ayetler, mealli üzerinden söylüyorum. Hakikaten hep Allah'ın konuşması şeklinde cereyan ediyor. Yani doğrudan Allah'ın konuşmasının kaydedilmiş hali, zapt edilmiş hali olduğunu görüyoruz. Evet.
Konuşmasıdır. Ezeli bir konuşmadır. Ezeli bir konuşmadır ve daimi olan bir konuşmadır. Ee, şöyle şöyle diyelim ben. Hep söyle, mesela bir sanatkar resmi resim yapıyor veya bilmem ne yapıyor. Res, ne yapıyorsa e, tablodur, heykeldir, bilmem ne yapıyorsa, sanatı neyse onu icra ederken o sanat üzerinden bir mesaj verir.
Sanatı neyse artık.
Bunun üç boyutu vardır bu mesaj. Bir, işaret nevindendir. Okunur. Mesajı oraya koyarsan o mesajı alırsın.
Tamam.
Yani kitabı yazar, kitap mektup diyor ya orada mesela çok ilginç. Ee, Üstadı da, e, buraya benzer bir yön şeyi var. E, mektubatta yine bir e, yirmi dördüncü mektupta e, kainatın üç boyutundan bahseder.
Benim favori bahsim.
Evet. Yani burada ne diyor? Bir, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan dinliyormuş gibi okumak. Değil mi? Cebrail'den dinliyormuş gibi okumak. Bir de Cenab-ı Hak'tan bizzat konuşmak. Şimdi e, okumak.
Oo. Oo. Bu oraya işaret ediyor.
Evet.
İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakine dahi gider.
Gider. Aynı manaya geliyor.
Of.
Dolayısıyla
Of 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 of. Peki. Eyvallah.
yani birincisi mektuptur. Nedir? Mektup nedir? Bir mesaj gönderilmiştir.
Ne, neden bu kadar heyecanlandığımı şimdi anlayacaksınız inşallah.
Mesajı, bir mesaj vardır orada. Yazılmış bir mesaj vardır. Siz o mesajı okur, yazılan, yazanı, yazanla bir, bir münasebet kurarsınız. Hatta mektup okurken hayalde o kişinin konuşması canlandırılır.
Evet.
Sizin yanınızda gibidir.
Evet.
Ama yine de nedir? Aracılı bir şeydir.
Yarı pasif diyelim.
Evet. İkincisi, şimdi bakın. İkincisi ise aynadır. Aynada ne yaparsınız? Karşısına geçersiniz, muhatap olursunuz. Ayna. Mevcudatın ikinci veçesi aynadır. Neye aynadır? Yaratıcının esmasına aynadır, kelamına aynadır. Mevcudat, mevcudatı üç boyutta alıyor. Mevcudat mektuptur der. Yaratıcıdan haber getirir.
Aynen.
Yine okunur, kıraat. İkincisi aynadır der. Yaratıcının, değil mi? Görüntüsünü bir nevi sana. Yani özelliklerinin yansımasını sana bilir. Rahmetini görürsün, hikmetini görürsün, inayetini. Doğrudan bir ilişki vardır yine.
Hı hı.
Üçüncüsü ise mevcudat bir tekellümdür der.
Evet.
Mevcudat onun konuşmasıdır der. Yani mevcudat onun okuması. Bizim de o okuyuşu, yani konuşması.
Konuşması. Evet.
Konuşması ve o konuşmayı dinlememizdir.
Aynen.
Mevcudata olan muhatabiyet, onun konuşmasını dinliyoruz. Dolayısıyla
Biz aynı zamanda hem onun konuşmasıyız, hem de onun konuşmasına bize verdiği şuur vasıtasıyla tan- tanıklık da ediyoruz, dinliyoruz da.
hı hı. Hı. İşte Kur'an'a muhatabiyetimiz meselesi de bu şekilde olabilir. Bir mushaf üzerinden Kur'an'a muhatap olmak vardır. O mushaftan anlam devşirmek manasında. Bir o Kur'an'ın ki buna, buna Kur'an, Kur'an-ı Kerim dediğimiz o mushaf tekabül ediyor. O Kur'an'ın aynasına muhatap ol, şey, o Cenab-ı Hakk'ın mesajının yansımasına muhatap olmaktır ki bu da Resulullah'ın hayatında bunu gözlemliyoruz. Ee, yani Resul'ün sünneti bir nevi belki bunu ifade ediyor veya kainatın e, geneli onu bize gösteriyor. Üçüncüsü de Resulullah'ın veya mevcudatın insaniyet boyutu konuşması. Bizzat mesajı doğrudan doğruya aktaran kelimelerin, kelimelere muhatap olmak e, açısından baktığın zaman aslında e, insaniyet boyutuyla insanın konuşuyor olması yaratıcının, değil mi?
Hı hı.
Seninle konuşuyor olmasının bir alametidir.
Çünkü ne demek istediğimi şöyle, koptun mu?
Ee, bur yani bir, bir küçük itirazım var veya anlamak için deşeceğim ama o şeyi bence bağla. Çünkü e, tam da itiraz değilim, kopmadım. E, bence cümleni bağla, üzerine ben şey yapayım, sorumu sorayım.
Şimdi ee, mesajı bir kişi ya bir nota yazar gönderir veya işte bir şeye kaydeder sana, şimdiki ne diyelim, kaydeder, sesli mesaj gönderir veya görüntülü mesaj gönderir.
Nota yazar. Sesli mesaj gönderir.
İki, bizzat seninle konuşur.
Aynen.
Lisanıyla konuşur. Ben bu açı, bu açıdan söylüyorum ki burası da ona bakan bir yönü var.
Bu benim Risale'de e, kainata bakışımı en çok değiştiren yer. Dolayısıyla bence çok önemli. Eyvallah.
Nüzül dediğimiz şey, nüzül mesaj zaten orada var. Yani mesaj mutlak manada mesela bir tabloda bir mesaj zaten var. Yaratıcı, yani tablonun yapıcısı o mesajı koymuştur. Nüzül denen şey şöyle anlıyorum bakın. Sen tabloya baktığın zaman o mesajı sen okumaya başladığın anda o mesaj senin dünyana iniyor demektir.
Evet.
Orada ben o mesaj çok eskiden konmuş veya konmamış seni ilgilendirmez. O sen mesajla ilişki kurduğun anda senin dünyana o o o sanatkarla ilişki başlamış oluyor.
Evet. O anda oluyor o.
Şimdi dolayısıyla burası çok önemli. Mesela Ramazan ne anlama geliyor onu anlamaya çalışıyoruz. Sen bir tablodan mesajı anlayabilmen için o tablonundaki sanatı, o tablodaki işaretleri okuyabilmen gerekiyor.
O tabloyu anlayabilmek için bir nevi hazırlık yapman gerekiyor.
Evet, yani sen ona muhatap olman gerekiyor.
Evet.
İşte Ramazan seni o muhatabiyete hazırlayan şey manasına gelir.
Eyvallah, kesinlikle.
Ama bu muhatabiyet, şunu özellikle bu muhatabiyet tek türlü bir muhatabiyet değildir. Yani tablodan gelen bir muhatabiyet gibi değildir.
Ha, seviyeleri de vardır.
Seviyeleri vardır. İşte tablodan dinlersin, iki düğmeye basarsın, ayna gibi gör, gör, görsel olarak görürsün. Üç, bizzat onunla irtibat kurarak, bizzat onunla konuşursun.
Şimdi o zaman orada itirazımı veya sorumu sorayım. Şimdi o e, şeyi çokça kullandığımız örnek var ya, o üç seviyeyi, yani mektup, muhatabiyet ve onun ağzından konuşmak e, şeyini anlamak için kullandığımız bir tabir var. Yanılıyorsam da düzelt, belki yanlış oturtuyorum. Mesela rezakiyet. Hı hı. Bunu anlayacağız. Yine senin örneğin olduğu için böyle rahatça savurarak söyleyebiliyorum.
Ya biz
Ee, ne, ne yapıyorsunuz? Karşıdan bir e, rızıklandırma görüyorsunuz. Aç birisi var ve ona birisi yemek veriyor, bir rızık veriyor. Ha diyorsunuz, böyle bir şey varmış demek. Hiç ama hani teorik olarak laboratuvar ortamı siz hiç acıkmamışsınız. Aç, ha, açlığı da bilmiyorsunuz, doyurmayı da bilmiyorsunuz.
uzaydan gelmişsiniz.
Ama görüyorsunuz bir adam aç oluyor, bir şeyler hal oluyor onda, açlığını beyan ediyor artık nasıl dışarı vuruyorsa.
O anda rezzakiyet nüzul ediyor.
Bir, bir seviye, aynen bir seviye size açılıyor.
Hı hı.
Siz karşıdaki ve öteki de onu doyurduğu için ha, açlık diye bir şey var ve doyurmak diye bir şey var.
Evet, onun karşısında bir memnuniyet hissediyor, teşekkür ediyor, minnettarlık hissediyor.
Evet, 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 evet.
Bir sürü şey görüyorsunuz orada.
Aynen. Somut bir şey görüyorsunuz.
Evet.
Bunu ama bir yere kadar anlayabiliyorsunuz doğal olarak.
Hı hı.
Bu ilmel yakin dedik hatta seviye olarak.
Hı
Sonra e, günün birinde siz acıkıyorsunuz. Dünyaya uzaylısınız, dünyaya geldiniz ya, acıkmaya başlıyorsunuz artık. Açlık duygusunu tanıyorsunuz. Ha, böyle bir şeymiş bu. Aa falan.
hı.
Ondan sonra birisi gelip yine sizi doyuruyor. Ha, demek ki açlık ve de doyurmak böyle bir şeymiş.
Hı.
Rezzakiyet sizin e, hafsalanızda, şuurunuzda e, ilmel yakinden aynel yakine çıkıyor.
Bir kademe daha atlıyor. Hı hı.
Ha diyorsunuz, tamam ben bunu öğrendim. Ama yetmedi. Günün birinde acıkan birini görü- siz görüyorsunuz.
Hı hı.
Bakıyorsunuz adam karşınızda acıkıyor. Acık, acık, acıkmayı da biliyorsunuz artık. Ve onu siz doyuruyorsunuz. Yani vesile oluyorsunuz.
Hatta şöyle bir diyelim. Sen ikinci de aynada mesela ikinci merhalede sen acıktığın zaman evet kendi doymanın güzelliğini hissediyorsun ama o doyuranın ne hissettiğini o anda çok fark edemiyorsun.
Evet evet aynen.
Rezzakiyeti aynen görüyorsun ama hakkal yakin göremiyorsun. Ama ikinci de heh, güzel pardon buyur.
Tam onu değil. Üçüncü, estağfurullah. Üçüncüde de doyurma, ikinci de açlığı öğrendiniz.
Hı.
Ha, açlığın hakkını verdiniz tabiri caizse. Üçüncüde doyurmayı da görüyorsun. Ha, rezzakiyet tam olarak böyle bir şeymiş.
Hı.
Değil mi?
Yani aç kalan karşısında, aç olan biri karşısında duramamak ve onu doyurmak için bir müthiş bir şefkat ve e, şeyle, merhamet duygusuyla ona yönelmek ne olduğunu bizzat his, şey, şey, hani nefsine ihsas, ihsas eder diyor üstad.
Aynen. Buna iki taraftan bakalım çok çok hızlıca. Bir, siz açlık ve doyurmak, rezzakiyet kavramını böyle üç kademeli bir şekilde kuvvetlice öğrendiniz.
Hı.
Ama esas önemli tarafı, ikinci tarafı Allah'ın ne hissettiğini, rezzakiyet, tabii haşa, Allah'ın rezzakiyet isminin ne anlama geldiğini, Allah rızıklandırırken nasıl hissettiğini tırnak içinde şe'nine e, muttali oldunuz.
Haşa. Şe'nine. Hı.
Bu çok büyük, önemli bir şey. Şimdi burada üç seviye var ya ve önemli olan Kur'an-ı Kerim'e de muhatap olurken sanki buymuş gibi anlarken burada dört seviye çıktı. Yani şeyde e, bu ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin veya mektup, muhatabiyet ve kelam üçlüsünde burada dört seviye çıktı karşıma.
Hı. Nasıl yani?
Baya diyor ki Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek, ondaki hitabat ilahiye güya geldiği an e, geldiği anın usulünde dinlemek, Resul-i Ekrem'den işitiyor gibi dinlemek, hatta beş etti. E, Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim ezeliden falan.
Hayır. Burada anın nüzulünde, anın nüzulü gel bir.
Sorum bu, bu son kısmım sorumdu.
Üç, evet, Kur'an'ı iniş anında dinlemenin üç yolu var. Resul'den dinliyormuş gibi dinlemek,
Tamam.
o, o anın nüzulüne gitmek manasına söylüyor. Anın nüzulü iki şey, üç şekilde olabilir. Kur'an'ın anı nüzulü.
Ha, ay- ayrı bölmüş onu. O zaman özür diliyorum. Şöyle toparlayayım, doğru mu anladım diye şey yapalım. Ve o Kur'an'ı bu surette, bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiye güya geldi, geldiği anın nuzulünde dinlemek.
Hı, bu, bu olması gereken bir şey ve bu üç şekilde olabilir.
Ve eyvallah. O da e, hitabı, o hitabı Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam işitiyor gibi dinlemek. Hazreti Cebrail'den mütekellimi ezeliydi.
Ki zaten öyle anı nüzule gitmezsen seninle bir alakası olmaz.
Neden öyle dedi?
Seninle alakası olabilmesi için, senin ona Kur'an'a muhatabiyetin olabilmesi için, bana konuşması için benim ne yapmam lazım?
Ha. Tabii. Bana konuşması için.
O manaya yönelik bir çaba içine girmem gerekiyor. O zaman üç şekilde muhatap olabilirsin diyor bunu. Ve Ramazan sana bu üç muhatabiyeti, üç muhatabiyeti öğretiyor.
Ve Said Nursi gene üstadlığını göstermiş.
Yaşatıyor.
Bak burada şey dememiş. Kur'an'ın nazil olduğu anda dinlemek dememiş. Bak tokadı görüyor musun?
Evet.
Demiş ki o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek.
Hı hı.
Yani ben o ana falan gitmiyorum. Şu anda da bana nazil oluyor o.
Hı.
Doğru mu?
Doğru. Zaten mesele o.
Evet.
Kur'an zaten ezeli bir kelam olduğu için belli bir zamana ve mekana münhasır olamayacak bir hakikat oldu.
Tam da bu anlamda.
O zaman sen ona muhatap olduğun anda sen sana nuzul oluyor.
Aynen öyle.
Evet, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'daki nuzul,
Anlamı benim dünyama nuzul oluyor.
evet, o manada, yoksa hakikati benim dünyama iniyor.
Öyle diyelim. Tabii.
Yoksa evet, e,
Kur'an nazil oldu ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a nazil oldu. Bunda şüphe yok. Eyvallah.
evet, aslında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a nuzulü de e, külli bir kaide. Yani o e, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanlar üstü bir muhatabiyetle Miraç'ta ona muhatap olduğu için aslında önemli olan benim benim e, benim onunla münasebetimdir yani.
Evet, evet.
Bir nevi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize aslında Goethe'nin de öyle bir sözü vardı, anlamıyordum da, yani İsa ve Musa Aleyhisselam arasındaki farkı, yani Hristiyan, şu andaki Hristiyanlıkla aracılı Kur'an'a ulaşmakla aracısız Kur'an'a ulaş, şey, yaratıcıya ulaşma kavramını e, şey yapıyor da sizi doğrudan doğruya e, Resul'e, şey, yaratıcıya götüren Muhammed gelmeliydi. Goethe ya da Rilke, tam hatırlamıyorum ama ikisinden biri.
Hmm.
Yani Muhammed mutlaka gelmeliydi tarzında bir şeyde sizi yar- aracısız ona ulaştıran.
Diyor.
Muhammed şey, Hazreti İsa da peygamber ama Hazreti İsa o konumda değil. Yani aracı konumuna geçmiş. E, dolayısıyla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aslında sizi anı nüzule getiren, onunla doğrudan bir ilişki kurduran bir konumda. Nasıl işte burada bir nevi Ramazan da bunu yapıyor sizi. Yani indin ya göğe, uzaydan geldin adam dedik ya demin mesela.
Evet.
O rezzakiyetle olan münasebeti görmeni sağlayan bir konuma geliyorsun.
Aynen.
O e, muhatabiyeti olması için o gerekli zemini hazırlıyor Ramazan.
Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek.
Üçüncü, o en son merhale ki önemli.
Bunu özellikle ayrı söylemiş. Yani e, işte en son söylediği mütekellim ezeliden dinliyor gibi bir halete, kutsi halete mazhar olur. Tabiri caizse erişir, yetişir. Bunun neticesinde gibi geliyor. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmetin nüzulünü bir derece gösteriyor.
Yani burada şunu o zaman söylememiz gerekiyor ki belki de kainatın en büyük, kainat, ya bu insaniyetin en büyük lezzeti burada ki biz bunu bu mahrumiyetle gidersek yazık etmiş oluruz. Cenab-ı Hak'la muhatap olmak, onun kelamına mazhar olmak mümkündür ve Ramazan gibi nimetler bunu kazanmak için Allah tarafından ihsan edilen bir şeydir.
Ramazan tam da bunun içindir.
Ramazan tam da bunun için. O muhatabiyeti, yani seni bir tablodan alman gereken mesajı eğiten bir şey gibidir, rehber gibidir. Veya işte şöyle söyleyeyim, ee, sana bir hap veriyorlar veya bir şey veriyorlar, sen tatsız gibi gördüğün şeyin tadını anlamaya başlıyorsun.
Evet, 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 evet.
Ramazan o muhatabiyetin, o tat alma şeyini sağlayan hap hükmünde bir nevi. Ve bunu, bunu, bunu bir aya münhasır değil de bir bütün hayatın bütününe münhasır bir eğitim olarak görüp Kur'an'a muhatabiyetimizi o halle daimi kılmamız gerekiyor.
Tabii. Zaten bir önceki programda da bir cümleyle bahsetmiştik. Yani Ramazan koskoca bir ay. Bir de habire habire geliyor. Yani hani mesela hac ömürde bir kere falan değil mi? Mecburiyeti, farziyeti o kadar. O da şartları bile var.
Hmm.
Ama Ramazan çatır çatır herkese farz. Yani yine istisnaları var ama.
Evet.
Ve ömrünüzün habire böyle on birde, on ikide birini habire alıp götürüyor. Yani senede bir kere tekrar ediyor, tekrar ediyor. Öyle az buz bir şey de değil. Bayağı meşakkatli. Bir ay sürüyor falan. Yani aslında çok ciddi ehemmiyet verilmiş, hayat programında çok ciddi ehemmiyet verilmiş bir yeri olduğu çok belli bariz.
Evet.
Ve o da direkt Kur'an'la bağlanmış.
O da insaniyetimizle doğrudan alakalı bir mesele. İnsan olmak istiyorsan bu halle, yani insan çünkü bu kainata gönderiliş maksadı o. Ben sizi işte ibadet için yarattım diyor.
Kuluçkaya yatıyoruz resmen ya.
Evet, evet. Evet, kuluçkaya yatıyoruz ve Kur'an
Anlam nüzulü geliyor.
Evet. İnşallah. Yeter herhalde.
Peki. Efendim nasip olursa Ramazan Risalesi'nin sekizinci nüktesinde bir sonraki hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ramazan'ın feyziyle kalın.
Hoşça kalın. Allah'la kalın. Ramazan'da kalın.